Daim yumuşamış.
Tutarım oğlum.
Niye sinir yaptın hacı? Bana bak. Dün gece ne oldu anlat bakayım. Hiç sesin soluğun çıkmıyor. Suyun falan mı çekilmiş yoksa?
Bak Ulvi, seni var ya kuru kuru keselerim bak. Senin derini yüzerim. Antiseptik. Kilometre bakımın geldi gene. Ya arkadaş böyle bir şey olamaz ya Devir abi kusura bakma. Cücü bu bir tuzağı kurmuş dün gece yatağa ya. Fişledi bizi keçi boynuzu. Ha, anlamıyorum ki. Bit horoz Nilüfer'i anne olarak kabul edemiyor.
Oğlum, sen böyle işsiz beşsiz gezersen yarın bir gün seni de baba olarak kabul etmez cüce her daim.
Selamünaleyküm Devir abi.
Aleykümselam.
Ya benim fırını devretmem lazım. Bana acil bir müşteri bulabilir misin?
Vallahi bu krizde nasıl olur bilmem ama...
Benim o acil müşteri Celal abi. Bana devret fırını, bana sat. Ne istiyorsun?
Hepsini 50'ye bırakırım.
Hepsi eli derken? Celal abi, evin karın çocuğundan içinde. Abi sen nasıl bir adamsın ya? Ne oldu sana ya?
Ya gevreme, yetersiz. Şimdi açık net söylüyorum, ben hepsini 50 veremem. Hatta hiçbirini 50 veremem ama her ay sana taksit veririm Celal abi. 100 100 1000 ayda öderim. Anlaştık.
Ne anlaşması Cevahir? Ben veremem öyle. Kusura bakma.
Dur Celal, dur bir dakika. Şimdi Cevahir birazını peşin öderse üzerini taksit yapar mısın? Yani yeni evlendi. Ben kefilim kendisine.
Sen kefilsin de Devir abi. Kuddusi Baba kefil mi? Hepimiz biliriz birbirimizi burada.
Mürsel.
Hay, pardon Kuddusi Baba'ya. Birden böyle ne bileyim çok korktum. Düğün, dernek, kurum, kuruluş derken pek görüşemedik. Evde ev arkadaşı olmamıza rağmen.
Oğlum Mürsel, ben sana dargınım. Niye benden sakladın işsiz olduğunu?
Utandım. Evde işsiz kaynıyor. Amele pazarı gibi ev. Ben de gündelik işlerle idare ettim. Gündeliğe bile gittim. Şimdi de iş aramaya gidiyordum.
Mürsel, oğlum sen onurlu bir çocuksun. Merak etme. Allah senin ayağına güzel bir iş dolar.
İnşallah.
Ha, faydasız arıyor. Efendim?
Baba hemen Celal'in fırınının önüne gel. Sıcak bir gelişme gelişti.
Niye lan fırını mı yaktı?
Yakacağım Allah'ın izniyle. Hadi Kuti, ekmek, nimet seni çağırıyor.
İyi tamam. Mürsel işin yoksa gelsene benimle.
What? Tabii 4 aydır işsizim. Her yola gelirim. Top yolsuz Mürsel?
Hadi yürü.
Hadi.
10.000 peşin, 40.000 lirası da 8 ay taksit.
Tamam. Verdim gitti. Sana itimadım sonsuz Kuddusi Baba. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın, sağ olasın. Hadi sen de hayrını gör. Ya çocuklar, çok ucuza kapattık ha.
Ya çok ucuza açtık baba ya. Çok katalizör bir insansın var ya. Sendeki bu babacan imaj var ya bende olsun boğazların geçiş hakkını kimseye vermezdim.
Yalnız benim bir şartım var Cevahir.
Heh.
Buranın amiri, müdürü Mürsel olacak. Buraya aklı başında bir adam lazım.
Bir dakika filhakika babacığım. Şimdi bazı insanlar müdür doğar, bazıları gübür doğar.
İşte sen gübürsün. Ulvi de dükkanın önünü süpürsün. Hadi size kolay gelsin.
Bak.
Allah'ım ya Allah. Körün istediği bir göz, Allah verdiği cin göz.
Bana bak lan tirtir. Bana sakın sahibinmiş gibi davranma. Sahibinden çok zopa yersin ha.
Ceva ortağım, çok acil fırıncı ustası bulmamız lazım.
Niye lan geri zekalı? Sanki bina yapıyoruz lan. Ekmek yapamayacak kadar mamana insanlar mıyız biz? Ekmek yapmak için araç ve gereçlerimiz nelerdir? Hemen açıklıyorum. Un, yumurta, su, ateş, tahta. Tahta, yanan tahta ama. Ondan sonra da al sana ala ekmek.
Cevahir, Ramazan Ramazan oynamayalım insanların ekmeğiyle.
La oğlum, ekmek bulamazlarsa çubuk kraker yesinler.
Susun lan, Allah Allah. Bana bak, ardımın genel müdürü. Yılların atlangocuna iş öğretme ha. Mamut. <laughs> Hadi bakalım. Besmele ile başlayın. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım.